Hadi. Başla. Başla bakalım. Şunu şöyle biraz öğretelim. Hmm, tutturamadım masayı.
Oyun zor.
Selo. Selo. Aa, şaka mı? Yok. Hesapta ya ama olmaz ki. Hep ucundan görüyor ya.
Başladım şimdi sileceğim.
Selo. Yok. Bu sefer de şişe bize oynadı değil mi? Sen bizimle dalga mı geçiyorsun şişe? Ben şu an düz durman gerekiyor. Yamuldun mu? Hı? Biraz seveyim seni. Hadi bakalım.
Sonunda ya.
Al işte. Al.
Aa dur. Atan bir daha atıyordu.
Ya. Ya. Ay. Ya. Yer açıldı bir saniye. <laughs>
Senin için iyi oldu. Yes. Çok iyi.
Ey. Ben yapamam.
Bir daha, bir daha, bir daha. Hayır, bir daha atıyorsun.
Ay ben de patlatacaktım, hızımı alamayıp. Demek ki yer darmış.
Evet. Hoppa.
Son köpüğü ben yemek istemiyorum. No no no. No. Yok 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 yok.
Aa, gel.
Ya ayarsızım ben ya. Yes yes yes.
Bravo. Bir daha, bir daha, bir daha.
Çok komik.
Sıkamadım.
Evet, şu sarıyı patlatan kazanıyor. Selo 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 selo. Atamaz ki, atamaz ki. Mobbing var bundan sonra. Mobbing arkadaşlar, mobbing. No. Bitmiyor oyun. Oyun bitmiyor. <laughs> Acayip eğlenceli. Nasıl bu kadar dolandırıcı? Yok yok. Yok. Resmen gözlerimle devirdim ya şeyi. Bir kez daha kaybedemem. <laughs>
Hadi bir daha atıyoruz.
Selo, ben mi kazanıyorum? <laughs> Ay hiç hazır değil. Şükür ya Rabbi, ben kazandım.
Evet, uzun bir aradan sonra.
Bu sekiz ya da dokuzuncu oyunun sonunda kazanmamın şerefine. Yes be.
Evet, şimdi.
Arkadaşlar şeytanın bacağını kırdık. Patlata patlata kırdık. Şimdi ben bu köpüğü alıyorum. Kardeşime diyorum ki boşuna bu kadar kazandın. Gel bakayım, gel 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 gel.